Merhaba arkadaşlar, Oyun Manyağı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Red Ball dört oynayacağız arkadaşlar. Şu videosunu izleyelim, siz de anlayın. Genellikle e, Google Play'de çok fazla yani görünüyor genellikle Google Play'de. Siz de bildiğiniz gibi gördüğünüzden dolayı yani bir top oyunu. Normalde kasmıyor, çok hızlı arkadaşlar, çok güzel bir oyun. Ben bu oyunu arkadaşlar on kere mi ne bitirdim. Gerçekten çok güzel bir oyun arkadaşlar. Zıplayayım mı? Normalde zıplardım ama kastığı için. Olmadı. Arkadaşlar bunun canı e, normalde e, şey böyle e, yani bu bittikten sonra arkadaşlar hatırlamıyorum kaç dakika ama dokuz ha dokuz dakika on dakika arkadaşlar bir tane can e, şeyi. Ama siz internetiniz açık bir şekilde oynarsanız veya sonra e, tam canınız biterken açarsanız arkadaşlar video izleme şeyi yapıyor. Ama isterseniz şey de yapın. Yani diyelim ki internetiniz açık değil. Açtınız ama canınız yok. Ee, şey yapamaz, çıkmıyor. Oyundan arkadaşlar çıkıyorsunuz. Hmm.
Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Ee, şey, internetinizi açıyorsunuz, oyundan çıkıyorsunuz, geçmişten siliyorsunuz. Hani böyle basılı tutulur Samsung'larda veya şey olur. Ee, bir düğmeye basılır geçmiş olur. Ondan arkadaşlar siliyorsunuz. O taraftan ondan sonra şey oluyor. Tekrar girdiğinizde çıkıyor. Hadi. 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 Evet. Çok fazla önemli değil yıldızlar aslında arkadaşlar ama şey e, böyle e, yıldızları hiç almazsanız, yani böyle full altın olmazsa arkadaşlar sıkıntı yapıyor. Ne sıkıntısı yapıyor? E, diğer e, tarafa geçemiyorsunuz. Ben şimdi kaybettiğimde göstereceğim size. Şurayı da geçelim aslında. Direkt bir ana yere geçelim. Şurada. Evet arkadaşlar. Ormanlık derinlikleri üst tarafta yazıyor. Şurası Yeşil Tepeler. Burası ormanlık derinlikleri. Karanlık fabrika var. Ayda Ay Savaşı da arkadaşlar yeni çıktı. Yani yeni derken e, iki bin on beşin e, şey zamanlarında, yani iki iki bin on beşin yedinci aylarında, sekizinci aylarında falan da herhalde. Evet, ben öyle hatırlıyorum. Biz bu bölümü geçmiştik. Ben niye tekrar bu bölümü oynuyorum ki? dört değil. Tahmin ettiğim gibi e, yani kafadan sallıyorum aslında arkadaşlar da o zamanlarda bayağı bir bitirdim ben arkadaşlar ben bu oyunu. Ondan fazla bile olabilir yani. O kadar diyeyim yani. Normalde çok hiç kasmaz arkadaşlar. Hem de hiç kasmaz. Bunu arkadaşlar bölüm bölüm çekeceğim. Ee, Ay'a kadar gelelim, Ay Savaşı'na kadar. Sonra da bitirelim oyunu.
Arkadaşlar benim kendi oynadığım, videosunu çekmediğim oyunlar da var. Bu oyunları önceden başladığım için veya e, o oyunları şey olmadığı için, videosunu çekemediğim için ya da o oyunlar mesela farklı yani arkadaşlar. O yüzden yani görüyorsunuz orada Hayday'im var falan, yani böyle farklı farklı oyunlarım var. Arkadaşlar farklı bir mesela bir programla falan tanıştığımda size de göstereceğim. Şöyle bir program gördüm. Uygulama mesela tanıtacağım. Böyle şeyler de yapacağım. Sesleri komik. Yani öyle komik derken çok da komikliği yok ama mesela bizim topumuz e, hava düştüğünde ay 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 diye böyle komik bir ses çıkartıyor. Yani ben seviyorum. Böyle farklı sesler falan çıkartıyor. Her şeyin bir değişik e, müziği var. Mesela ormanlık derinliklerinin özel bir müziği var. Fabrikanın özel bir müziği var. Karanlık fabrika. Ondan sonra ayın özel bir müziği var, Ay Savaşı'nın. Öyle yani. Bu bölümde arkadaşlar herhalde şeyi bitiririz. Yeşil tepeleri. Bilmiyorum. Çok bitirdiğim için arkadaşlar bu oyunu artık ezberledim yani. Nerede ne olacağını, nasıl yapacağım, nasıl edeceğimi biliyorum. Bunlar da hızlı geliyor. Seni gördüğünde hızlı geliyor. Normalde yavaş değil de hızlı da işte kastığı için arkadaşlar. Biraz yıldız toplayalım da. No.
Hiç kaybetmedim. Şaşırmışsınızdır. Çünkü <laughs> dediğim gibi yine çok oynadığım için. Şuraya zıplayıp aa, yapamadık. Arkadaşlar bazı oyunlarda basılı tutunca daha çok zıplar falan. Öyle bir şey yok bunun. Ama basınca böyle şöyle e, biz hemen böyle dolup çekmek e, böyle tam zıplamaz. Mesela e, yani tam zıplamaz. Gel abi, gel abi. Oley falan böyle yaparız. Yani güzel böyle boğa gibi hızlı koşacaklar, siz de çekileceğiniz oley falan. Böyle bir iki saniye falan tutsanız şey, yani bir saniye tutsanız arkadaşlar ee, iyi zıplar. Ama dediğim gibi yine böyle çok uzun bir zıplama şeyi yok. Daha yüksek falan. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Güzel oyun. Tavsiye ederim. Şu an like attığınızı düşünüyorum arkadaşlar.
Ben biliyorum. Sen git oraya kardeş. Arkadaşlar iyi dinleyin bak canavarın sesini. Yani böyle komik sesleri falan var. Duyduysanız eğer. Ay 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 böyle komik. İlla o çekicinin üstünden atlamanıza gerek yok arkadaşlar. Ben sadece öyle denk geldiği için öyle yaptım. Aa, yanlış yaptık. Neyse. Yaparız yine. Buradan arkadaşlar şuna basarak yeşil şey olan ona basarak tekrarlayabiliyorsunuz. Şunu ana menü, şu ses, şu da şey devam ettirme. Lan çıkma lan. Şöyle aşağı tak, yapacak bir şey yok. Ve arkadaşlar olmuyor. Nasıl yapacağız ki? Tekrarlayalım biz de. Aa, düştük. Acele yaptım arkadaşlar. Ben geri döneceğim arkadaşlar. Oraya şey yapayım. Oraya geri geleyim. Evet arkadaşlar geri döndüm. Ee, yine bu sefer buraya geldik. Ara ara böyle hızlanıyor arkadaşlar. Yani onun gibi de değil. Bayağı hızlı arkadaşlar. Gitsen oğlum. Sesini kısayım arkadaşlar. Çok rahatsız etmesin. Şuradaki yıldızı da alalım.
Arkadaşlar oyunlara göre ben e, intro koymayı düşündüm oyunlara göre. Bütün oyunlara göre ama bulamadım. Ya oynadığım oyunlara göre hep aradım ama bulamadım arkadaşlar. Eğer bulsaydım bulduğum oyunlara göre intro koyardım. De buna bakmadım arkadaşlar. Bakayım. Belki bulurum bunun introsunu. Gitme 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 gitme. Şuradan zıplayabilir miyim? Hadi hadi be. Uf. Tam yapmadım. Şimdi yapacağım. Çok büyük oyun oynadınız bana. Bunu yapmayarak çok pis bir hareket yaptınız. Bunu bana yapmayacaktınız Rain. Şimdi olacak. Yıldızı da alacağız dedim. Olmadı. Yıldız alacağım ama. Tabii şimdi almadım. Çıkarken alacağım. Ve aldım. Aha, en zor yeri bura. Normalde zor değil de işte kastığı için. Anam geçtik geçtik. Anam hayret. Hayret. Hayret geçtik arkadaşlar. Hayır. Hayır. Geçeceğiz mi? Hadi. Hadi. Aa! Olduğumuz yerden devam ediyoruz. Neyse arkadaşlar. Ee, bu videonun da bir sonuna gelelim. Ee, videomu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.